Evet, selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videonun başlığından ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere bugün makrosuz takılacağız. Bazı kardeşlerim makrosuz oynamamla alakalı devamlı eski videolarımda yorumlarda belirtiyordu. Ben de bugün makrosuz takılayım dedim. Ama tabii makrosuz da bilgisayarda şöyle bir handikap var. Yani bu neden oluyor bilmiyorum. Bazen ben makrosuz oynuyorum böyle normal videonun haricinde. Telefonda mesela bu yok ama bilgisayarda bu enteresan bir şekilde var. İçten geçme çok fazla oluyor. Yani bunun sebebini bilmiyorum. Neden kaynaklanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Artık olduğu kadarıyla şöyle oynayalım bakalım. İlk maçımızı atalım. Bakalım makrosuz nasıl rakiplerle karşılaşacağız. Kimleri yeneceğiz, kimlere yenileceğiz. Evet. Kratos geldi. Oha, oha, karakterin boyuna bak. <laughs> Şöyle haydi birinci golümüzü yedik. Şöyle atar mıyız? Haydi. 3 tane gol yedik abi. Heh. 2 oldu. Beraberliği yakaladık. Alışamadım ya şimdi hemen ilk başta hemen 3 tane yedik abi. Böyle alttan vuramadık. Balık gol attım. Yani bu golü bilinçli atmadım bu arada. Karakter çok büyük. Ulan ben bu karakterle video çektim. Bende hiç böyle gözükmüyordu. Böyle alttan yuvarlayalım. Evet. Rakip de bu arada mobil herhalde. Böyle alttan güzel. 6-4 yaptık. Klavyenin tuşlarına çok basıyorum ya. Klavyenin sesi inşallah gelmiyordur. Güzel. 7-6. Maç güzel geçiyor. Çekişmeli. Heh. Ulan gene balık gol attık. <laughs> Tamam, bunu bilinçli attım. İki tane golü balık attım bak, ben size söyleyeyim. Haydi yediğimiz gole bak. Böyle şu fake'i atsak. Aha. 9-8 oldu abi. Bak gördün mü, vurmadı işte. Bazen böyle saçmalıklar oluyor. Bak gene vurmadı. Al işte.
Ya sen hadi lan. Gir lan. Ya senin var ya. Abi yok böyle bir şey ya. Yani ben anlamıyorum. Neden böyle bu tarz hareketler yapıyorlar ya. Lan altı üstü bir maç ya. İşte ondan sonra da tabii birinden dolayı herkesi suçlamak da çok doğru değil de. Sonra işte böyle hak, adalet, işte şudur budur falan diyorlar. Abi işte böylelerini görünce insan hiç kimseye güvenemiyor maalesef. Evet. Neyse sağlık olsun diyelim. Böyle Dex Loyes. Bu rakibi yeneriz. Rakibin karakteri düşük. Az önceki rakibin ismi neydi? Neyse videodan sonra bakarım. Seni bir kenara yazacağım kardeş. İlla ki denk gelirsin. Yani adam gibi bileğimizin hakkıyla oynuyorduk ya. Hadi bakalım şöyle güzel bir rakip. İlk maçtan bizim modumuzu düşürdü ya. Karaktersiz adam. Ne oldu? Gelmedi. Ha geldi mi? Abi bot geldi ya. Bot mu bu? Vallahi bot geldi. Çıkalım. Şöyle enerjimizi basalım. Haydi Ömer geldi. Makrolu mu oynayacak? Makroludur muhtemelen de. Biz mümkün değil şey yapamayız. Hadi oynayalım. Abi oynayalım be. Oynayalım gözünü seveyim ya. Ah be Ömer be. Ah be kardeşim be. Neyse sağlık olsun. Maçı şimdi bize saldı. Gene bot gelir abi. Şöyle biraz bekleyelim. Bu arada oyuna girdim, şeyi kaldırmışlar. Sezon bileti yok. Değişiklik, güncelleme bir şey yapıyorlar herhalde. Anlamadım. Evet. Ömer Temel'e de buradan selam olsun. Maçı bize saldı. Teşekkür ederiz kendisine. Almasaydı gerçi daha iyi olurdu. Ama gerçi yenemezdik. Makrosuz oynadığımız için karşılık vermemiz çok zor. Hadi abi güzel bir rakip. Bak bot gelme. Neyse çıkmayacağım lan. Hadi.
Abi gene bot geldi ya. Bot mu? Bot herhalde. Dur bakalım. Bot ya. Abi. Ulan bir tane düzgün maç atamadık be. Evet. Nuri Baba geldi. Abi biz bunlarla nasıl makrosuz oynayacağız ya? Oho adam hem 7 seviye hem Arap antrenörü almış. O mümkün değil. <laughs> Makroya böyle karşılık veremeyiz abi. Mümkün değil. Heh, bir tane attık. Tamam, şeref golümüzü attık ya. Yeter. Bak vurmuyor, gördün mü? Yok. Makrosuz oynanmaz. Mobiller gelirse oynanıyor ama makro geldiği zaman oynanmaz. Baksana. Ben bir tane basıyorum, adam 10 tane basıyor. Bir tane attık yeter. Fazlası zarar. Heh, üçüncü golümüzü de attık. Uy, zıplayamadık lan. Hadi. Ah be. Dördüncü golümüzü de yazdık. Mümkün değil, oynayamayız. 11'e 4. Adam bizi sakız gibi çiğnedi. Şöyle evet. Ve ikimizi attık. Şöyle alttan alttan. Hadi. Evet. Bol şans diyelim rakibe. Makroydu. Yapacak bir şey yok. Yani mümkün değil, oynayamayız.
Bir sonraki maça geçelim diyeceğim ama az önce bota ya o abi bu ne lan? Bu da bot geldi abi. Bot geldi. Çok salakça, iğrenç bir video oldu. Neyse atacağım ama bu videoyu.
Night, yeah. We are heroes tonight.
Yürü git.
Fly above the sky.
Benim botuna da
Heroes
Lay Lazu Lauf. Abi isime bak ya.
flying from town to town. From
Bakalım ne olacak? Kimin kalesine gidecek?
Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Şöyle bir kendi tarafıma doğru bir atarsam karşılıklı zıplayarak maçı hızlı bitmesini sağlayacağım. Ama bir türlü heh. Hadi be, yapamadık. Hı. Karakter çok düşük. Bana karşılık veremiyor ki zıplamakta. Öyle yapalım bari. Şöyle bir şekilde saniyeyi oynayalım. Evet. Az önce bota saldık. Sonra da Nuri Baba yenilince bot geldi abi. Neyse sağlık olsun. Evet. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bu arada videomuz ne kadar oldu? 10 dakika olmuş. Tamam. Bir 2-3 tane daha maç atarız. Hadi şöyle mobil güzel eğlenceli bir maç atalım. Canavar BJK geldi. Hadi bakalım. Kardeşim bol şans. Güçlerimiz birbirine yakın. İnşallah sen de o ilk rakip gibi yapmazsın. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım hadi. Abi oynayalım hadi ya. Ah be. Lan oyunun zamansız saatinde girdik herhalde. Evet, canavar bize maçı saldı. Teşekkür ederiz. Ama saldığı için bot gelecek abi.
Evet, bu arada ben videoya bir başlık uyduracağım ama siz başlıkla alakalı bakayım, hani insanların bakış açısı nedir onu öğrenmek istiyorum. Videonun başlığı sizce ne olmalıydı? Onu yorumlarda belirtin bakalım. Ben kendime göre bir başlık yazarım. Ama güzel bir başlık çıkar mı merak ettim. Evet. Ne geldi? Kontra geldi. Mobil. Evet, güzel. Birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü de yazdık. Şöyle alttan vuralım. Vuramadık. Şöyle. Hadi be. 2-1 oldu. Bir fake'imizi yer mi? Evet, fake'imizi yedi. Bak gördün mü nasıl içimden geçti işte. Bilgisayarda böyle bir enteresan bir şey var. Neden oluyor bilmiyorum. Herhalde klavyeyle bastığımız için algılamıyor mu? Ne oluyor? Anlamadım. Şöyle alttan alt, hadi be. Şöyle gelelim. Güzel. 6-3 yaptık. Şöyle vuralım. Alttan. Alttan yemeyince üstten yapıştırdık. Ay, az kaldı yiyordum. Hadi. Evet, güzel. 8-3 yaptık. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Güzel maçtı. En azından temiz oynadı. O ilk bize gelen rakip gibi terbiyesizlik yapmadı yani. Şimdi bize saldı. Acaba bot gelir mi? Neyse, ileri diyelim bakalım. İnşallah gelmez. Heh. Akrep King geldi. Yeni karakter ve 7 seviye herhalde. Oo, bunda antrenör de var. Bu bizi yener. Ha, bu bir de şey. Makro ayaklarından belli. Mümkün değil, yenemeyiz. Güzel. 2-1 yaptık. Şöyle biraz dikkatli oynayalım. Belki yeneriz. Hadi. Bayıl lan. Heh. Atsana lan. Allah belanı vermesin. Atamadık abi. Atamadık becerip de. Becerip de golü atamadık adam. Rakibi bayılttık ama atamadık.
Let's go back to when we were young. For the animals,
Bu da sonlara doğru inşallah bak. En azından sonlara doğru yapmadı. Tüh.
Atalım abi şöyle. Güzel. 4-4. Ay o nasıl bir goldü ya. La vur lan vur lan vur lan vur. Allah'ım. Ne yapacağız şimdi? Abi yok böyle bir şey ya. Tüh. Yenildik adama. Dur. Bunu yememem lazım. Heh, güzel. Bunu yersem mahvolurum. Vur lan. Ama yenemedik. Vallahi makrosuz bizi duman etti adam. Ama güzel oynadı. Yani en azından normal işte. Biraz 3x'imiz falan yoktu ama sağlık olsun. Evet, bir sonraki maçımıza geçelim. Makrosuz bizi pişmaniye gibi, çorba gibi elekten geçiriyorlar. Hadi bakalım. Halil ne oldu? Neydi o? Halil? Halil D, M, M, B, G bir şeyler bir şeyler. 1453. Şöyle atamadık abi. Al işte. Böyle atalım. İlk golümüzü yazalım bari Allah rızası için. Hadi lan. Lan. Kır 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 kır. Heh. Güzel. <laughs> Göte bala attık bir tane. Haydi. Abi yok böyle bir şey ama ya. Heh. Bak bu güzel oldu. Tamam, beraberliği yakın. Ulan maç gitmişti ha. Vallahi maç gitmişti. Dur. Güzel. Öne geçtik. Gücü güzel açtık. Al işte içimden geçti, gördün mü ya? Bu makrosuz bilgisayarda oynanmıyor abi. Çok içten geçiyor. Neyse öndeyiz en azından. Dur. Adam da bot, biz de bot. Tamam güzel. 9-8. Şöyle alttan yuvarlayalım. Güzel.
Şöyle alttan yuvarlayacağım. Yuvarlayamadım üstten. Güzel. Evet. Abi bir de Vega ile oynuyor. Adam Flashbang'la oynuyor. Ona rağmen zor yeniyor. Neyse adam rakip gitti. <laughs> Ya maksat işte eğlence olsun anasını satayım. Evet. Bir maç daha atalım. Kaç dakika oldu? Şey nerede? Oo, 20 dakika olmuş. Tamam, bu maçı da atalım. Videoyu sonlandıralım. Evet. Kardeşim bol şans. Onur Niv geldi. Şöyle 1-0 yaptık. Alttan bir dakika, bir saniye, sakin. Şöyle alttan yuvarlayamadık, dur. Hadi. Heh. 2-0 yaptık. Güzel. 3-0 yaptık. Güzel. Yok, bu rakip şey geldi. Düşük geldi. Evet. Öyle işte eğlence amaçlı takılalım dedik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayan kardeşlerim kanalıma abone olursa memnun olurum. Like atmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Herkese güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.
Restricted, fixed upon the web. I.